Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Ali. Bugün speedrun'a devam ediyoruz. Tut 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 tut. Tut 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 dun dun dun. Bu sefer daha kısa yollar biliyorum. Evet. Ben de eskiden böyle yapamıyordum. Bayağı vakit kaybettim. Şuraya hemen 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 hemen. Hemen şuraya bayağı bir vakit kaybetmiştim arkadaşlar diğer speedrun'da ama bu sefer her al alımdan geldiğince vakit kaybetmemeye çalışacağım. Evet. Speedrun devam ki. Korkuyorum. Öleceğim, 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 cem, cem. Bu arada şu taraf var yani şu taraf. Orada ah kafam çarpıyor ya, orada korkuyorum işte. Bu tarafta ben elli beş kez öldüm. Bak şurada. Huya! Aha. Ölmedim. Arkadaşlar şuraya. Bu arada orada niye durdun lan derseniz birazcık böyle adam mıyım değil miyim böyle sorguladım. Hayatta kalıyor muyum diye. Uh, aha bak Samet abi buraları kolaylaştırmış. Laf ediyor mu üzerine? Api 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 api. Arkadaşlar speedruncılar işte böyle e, vaktinin yüzde yüz ellisini bu oyunlara harcıyor. R iki şöyle bak. Aha, tuttum. Aha, zindan. <laughs> Korkuyor arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar vaktimin yüzde doksan şu an başa gitti. Çünkü böyle hızlı gibi e, olmuyor. Jet gibi. Bak bunlar birleşik. Ben yine ölmeyi başarırım. Merak etmeyin, ben hala. Arkadaşlar bu speedrun başarısız olacak galiba. Lan! Eğer e, bir video daha çekmem için tam tamına yedi like gelirse eğer bu videoya, ah, hiç ölmeden bitirmeye çalışacağım. Hı. Bu sefer arkadaşlar hiç kolaylaşmayacağım. Hoppa. Allahu Ekber. Dalın lan. Çok. Şuk. Lan kafam niye çarpıyor? Ee, e, kaç tane kaldı? Ee, bilmiyorum. Arkadaşlar korkuyorum. Aha. Geberme. Karakter en ölür diye çok korkuyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kaç dakika oldu? Bakarsınız siz yorumlara yazın. Ben görürüm ama yine yazın siz. Hop oyun bak direkt şey yapıyor ki diyor ki kardeşim gel şöyle. Lan ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Ve bitti. Speedrun bitti arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yoksa sizi döverim he. Ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.